Çalışmak günün şartlarında bir zorunluluk. Çağdaş dünyanın modern koşulları çalışmayı bir zorunluluk olarak önümüze koyuyor. Ama çoğu zaman çalışma koşulları modernleşen dünyanın aksine tezat bir çizgide yürüyebiliyor. Çalıştığınız iş yerinde işveren tarafından karşılanmak zorunda olan sorumluluklar konusunda bilinçli değilseniz emek sömürüsüne maruz kalmak kaçınılmaz oluyor. Avukat Serpil Ersan işverenin sorumluluklarını anlattı bu hafta.
Kazalardan sonra işçilerin ne yapması gerektiğine çok vurgu yaptık ama işverenler açısından bu tür kazalar olmasın diye neler yapmaları gerekiyor veya kaza yaptıktan sonra, kaza olduktan sonra neler yapmaları gerekiyor? Biraz ona vurgu yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü iki yönlü bu. Öncelikle gerekli tedbirleri almaları gerekiyor işverenlerin kazanın oluşmaması için. Diyelim ki yaptıkları işe göre risk değerlendirmesi yapıp bununla ilgili tedbirler alması gerekiyor. Diyelim ki bir satellite'çı iseniz riskiniz daha yüksek, ona göre gerekli tedbirleri almanız gerekiyor. Bir ofisteyseniz veya farklı bir kurumdaysanız veya sekreterlik çalışmaları yürüten bir kurumsanız tabii ki riskler çok da yüksek değil. Tabii orada da belli bir yerden belli bir yere taşınacak dosyalar olabilir veya satellite diyelim örneğini verirsek yüksek bir yerde eğer çalışmaları gerekiyorsa yüksek bir yerden düşmemeleri için gerekli tedbirler alınabilir mi, ona bakmak gerekiyor. Diyelim kebap dükkanları veya restoranlar açısından da çalışılan ortamlarda yerlerin kaygan olunmamasına dikkat etmek gerekiyor. Genellikle yapılan risk değerlendirmesinin sonucunda işverenlerin belli tedbirleri alması gerekiyor. Bunlardan en önemli tedbir de kesinlikle ve kesinlikle sigortanın yaptırılması. Eğer işverenseniz ve iş yerinizi açacaksanız muhakkak sigortayı yapmadan iş yerinizi açmamanız gerekiyor. Ve açtıysanız hemen bunun telafi edilmesi gerekiyor ve sigortanın yapılması gerekiyor. Bu sigortalı neden önemli? Diyelim ki gerekli tedbiri almanıza rağmen bir biçimde kaza oluşmuşsa ve artık yapılacak bir şey yoksa bu aşamada bundan dolayı ortaya çıkan yaralanma veya diğer maddi kayıplarla ilgili sigortanız bununla ilgili ödeme yapacaktır. Eğer ödeme yapamazlarsa siz sigorta yaptırmadığınız için bu kez bu yaralanan kişilerin size doğrudan tazminat açma hakları söz konusu. Böyle durumlarda da kişisel sorumluluk gündeme gelebilir. Bunun riskini ortadan kaldırmak için de muhakkak sigorta yapılması gerekiyor. Ve gerçekten de bu must, yani olması gereken bir şey. Ne yazık ki bizim toplumumuzda sonra yaparız, daha sonra yaparız veya yaptırmıştım ama yenilememiştim veya broker'ıma buradaki sigorta ile ilgili gerekli bilgileri vermediğinizden dolayı daha sonradan iptal edebilirler. Diyelim ki yenilediğinizi düşünüyorsunuz ama ücretini ödememişsiniz, iptal olabilir veya Yenilendikten sonra sizden bazı bilgiler istemiş olabilirler sigortanın tamamen yürürlüğe girmesi için. Onunla ilgili bilgileri vermemiş olabilirsiniz. Yani kendinizi kesinlikle garantiye almanız gerekiyor. Sigortayı yaptırmanız gerekiyor. Gerekli risk değerlendirmesi de kazaların oluşmaması için gerekli tedbirleri almanız gerekiyor. Gerçekten de kendinizi garantiye almanıza fayda var.
Bu sorumluluklar yasaların çalışanı korumaya dönük aldığı önlemlerden sadece birkaçı. Siz bunları bilerek çalıştığınız sürece haklarınız güvence altında diyor Serpil Ersan. Yeter ki bilinçli bir birey olarak attığınız adımlar yerinde olsun. Tüm bu güvenceler işveren tarafından sağlanmak zorunda. Ama elbet işveren açısından da doğru adımlar atıldığında bu güvenceler tek taraflı kalmıyor. Çalışan ya da işveren hangi taraf olursa olsun yapılması gerekenler doğru bir biçimde yerine getirilmişse iki taraf için de güvence sağlanmış oluyor. Atılması gereken adımları doğru atsanız da alınacak önlemleri yerine getirseniz de çoğu zaman bir kazayı yanı başınızda bulabilirsiniz. Peki ama bu durumda ne yapmalı? Yapılacak olan basit aslında. Uzmanından gelen sese kulak verip atılması gereken adımı doğru ve zamanında atmak yeterli.
İşçiler açısından da eğer kaza olduysa muhakkak bir kere kazanın olduğuna ilişkin belgelerin toparlanması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi doğruyu söylemek. Çünkü birçok kişi kaza geçirdikten sonra doğruyu söylemeyerek hastane veya GP'lerde, mahalle doktorlarında farklı yerlerde düştüklerini söylüyorlar. Bu da genellikle ya kartsız çalıştıkları zamanla, yani yasal olarak çalışmadıkları zaman veya akrabaları olduğu zaman akrabaları onları hastane veya mahalle doktoruna götürüyorlar. Orada başkaları tercümanlık yaparak aslında evde veya dışarıda veya başka bir yerde kaza geçirildiğini söylüyorlar. Öncelikle olayın gerçekten nasıl olduğunu kayıt edilmesi gerekiyor mahalle doktorunda veya hastanede. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız muhakkak olay anında ambulansla doktora gitmenizde fayda var, hastaneye. Böylece bu ileride böyle bir olay olmadı dedikleri takdirde sizi zaten ambulansın nereden aldığı, ambulansta sizin verdiğiniz bilgiler ışığında olayın olduğuna dair çok büyük bir delil teşkil edecek. İkincisi de kaçak olsanız bile veya kaçak çalışsanız bile eğer bir iş yerinde kaza geçirmişseniz sizin tazminat alma hakkınız var. Yani yardım alıyordum, yeni başlamıştım, henüz aşire bildirmemiştim, başım belaya girmesin diye böyle söyledim demenizin bir anlamı yok. Çünkü çok ciddi bir kaza olabilir, sakat kalabilirsiniz. Çünkü tek başına yardım almanız sizin tazminat almanız için bir engel değil. Belki ilerideki gelir kaybınız söz konusu olduğunda tazminat alamayabilirsiniz. Gelir kaybınız açısından, ama yaralanmadan dolayı kesinlikle tazminat alabilirsiniz. Özellikle de büyük yerlerde kaza defterine kaydedilmesi gerekiyor bu kazaların. Diyelim kaza geçirdiniz, süpermarkette olabilir, iş yerinde olabilir, farklı yerlerde olabilir. Muhakkak o kişinin menajere ve oradaki çalışan müdürüne giderek bu olayı Report etmesi gerekiyor. Yani bildirmesi gerekiyor, beyanatta bulunması gerekiyor. Çünkü bu da çok yaygın. Bize bildirmediler. Aylar sonra geldiler, kaza geçirdik. Bizim kayıtlarımızda yok diyerek de reddedebilirler. Diğer bir olasılık da çok çok üst boyutta olanlar da var. Tamamen şirketlerini kapatıp kaçmaya çalışanlar var. O yüzden acele davranmak gerekiyor. İşverenlerin de yani gerçekten de toplumsal bilince sahip çıkıp sigorta konusunda gerekli tedbirleri almaları gerekiyor. Kendi işverenlerini mağdur bırakmamaları gerekiyor veya kendilerine doğrudan direkt tazminat davası açılmasının önüne geçmeleri gerekiyor ki bu da hem çalışıp da yaralananlar açısından hem de işverenler açısından. Çünkü çok büyük miktarlardan bahsetmiyoruz. Belki 150-200 poundla sigorta rahatlıkla yaptırılabilir. İşin riskine göre tabii ki. Ofislerin büyük bir çoğunluğu 150-200 poundla employer liability dediğimiz, yani işveren sorumluluk sigortası dediğimiz sigortayı çok ucuz miktarları da yaptırabilirler. Daha sonradan pişman olmamaları için bu gerekli tedbirleri en kısa zamanda almalarında fayda var.
Yaşadığınız ülke size yabancı olunca dil de bir probleme dönüşebiliyor. Bu yüzden emin olmadığınız hiçbir adımı atmayın ve anlamadığınız hiçbir şeye evet demeyin diye uyarıyor Serpil Ersan. Adımınızı doğru atmışsanız kaçınılmaz bir kazaya rağmen sonuca çabuk gitmek ve baş ağrısını en aza indirmek mümkün.